Yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün güvercinlerimi çekiyorum. Şöyle postalarımız var. Taklalarımız da var. Şöyle. İçeride yavrularımız da var. Onları da çekelim isterseniz. Şöyle. Burası postaların yeri. Burada bir tane yavrumuz var. Altta da iki tane var. Yan tarafa geçelim isterseniz. Şöyle. Kapıyı kapatalım. Sonra burada taklalarımızın yuvası var. Şöyle. Şurada yeni yer yapmış susam yavrumuz, susamımız. Böyle taklaların yuvası da. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız takip edebilirsiniz.